Değerli dostlar, bugün Aydın İYİ Parti Kongresi'ni çok yakından izledim. İstanbul'dan sırf bunun için geldim. Çok heyecanlandım. Zaten Musavat Bey de MHP'den arkadaşım. Benim İstanbul MHP Beşiktaş Belediye Başkanlığı dönemimde Murat Sökmenoğlu ve kendisi benim yanımdaydılar. O zamanlar Ahmet Vefik Alp de vardı. Şimdi bunları söyleyerekten yaşımız ortaya çıkıyor ama ben bunların alayından gencim netice itibariyle. Bugün de Aydın'ın gerçekten çok değerli bir milletvekili var İYİ Parti'den. Sayın Ömer Karakaş kardeşim. Ömer Bey Aydın'la o kadar bütünleşti ki kontenjandan geldi ama bir Aydınlı'dan daha başarılı oldu ve İYİ Partililer de kendisini çok yakından benimsediler. Şimdi hemen sıcağı sıcağına İYİ Parti Aydın Kongresi'nden sonra kendisiyle röportaj yapıyorum. Ömer kardeşim hoş geldin Sayın Milletvekilim.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
Seni böyle neşeli, başarılı, gururlu görmek beni çok mutlu etti.
Çok teşekkür ederim.
Kongre izlenimlerini alabilir miyim? İYİ Parti milletvekili olarak da.
Öncelikle söze başlarken biraz geçmişten yad ettiniz. Hem Sayın Murat Sökmenoğlu hem rahmetli Ahmet Refik Alp, ikisi de rahmetli oldu. İkisi de benim çok sevdiğim dostlarımdı, abilerimdi. Yani siz isimlerini telaffuz ettiğiniz için bir kez daha kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum.
Amin, amin.
Evet, bugün güzel bir kongre gerçekleştirdik. Son derece coşkulu, katılımın çok yüksek olduğu güzel bir kongreydi. Tek adaylı bir kongreydi. Diğer bazı illerde birden fazla adaylarımız da var ama Aydın için ikinci bir aday arkadaşımız çıkmadı. Öyle olunca da tek adaylı bir kongreydi ancak tek adaylı kongre olmasına rağmen de son derece katılımı yüksek ve coşkulu bir kongreydi. Tabii sağ olsunlar davetimizi kırmayıp icabet edip Genel Başkanımız Sayın Musavat Dervişoğlu Bey de kongremize katıldılar. Güzel de bir konuşma yaptılar. Ülke genelinde iyi gidiyor kongreler. Burada da güzeldi.
Ben
Bu arada yeni yönetimin, yeni seçilen yönetimin çok başarılı olacağına inanıyorum. Çünkü ben kongrelerden önce de yani ilçe kongrelerinde de şunu söylemiştim. Parti içi iktidarında, muhalefetinde milletvekiliyim ben. Dolayısıyla bu kongre sürecinde taraf olmayacağım.
Kim seçilirse ki olmadım, kim seçilirse benim ilçe başkanımdır.
Olmadınız da zaten.
Kim seçilirse de benim il başkanımdır dedim. Dolayısıyla da herhangi bir tarafta olmadım ama tek adaylı bir kongre geçti. Güzel de bir yönetim oluşturmuş Ahmet Başkan. Bir de güzel olan bir şey daha vardı. Bugün başkanlık divanında, yani kongre divanında, aslında ben konuşmamda da söyledim. Evet, biz 8 yıl önce kurulmuş bir siyasi partiyiz. 8. kuruluş yıl dönümünde de 4. olağan kongremizi yapıyoruz. Zor şartlarda kurulduk ve o günün şartlarında elini taşın altına koyup partinin kurulma sürecinde katkı sağlayan insanlarımız, arkadaşlarımız, dava arkadaşlarımız da bizim için değerlidir. O yüzden bugün başkanlık divanında, yani kongre divanında baktığınızda kurucu il başkanımız Recep Taner Bey de vardı. Aynı şekilde kurucu Efeler Merkez İlçe Başkanımız Pınar Öncel Hanımefendi de vardı. Bu şunu aslında gösteriyor. Biz Aydın'da geçmişten günümüze birliğimizi, bütünlüğümüzü, dirliğimizi muhafaza ediyoruz. Muhafaza etmeye de devam edeceğiz. Tabii kongre dönemlerinde mutlaka muhalefet olur, olmalıdır da. Olmazsa olmaz zaten. Yani demokratik bir sistemin olmazsa olmaz kuralı muhalefettir. Muhalefet eden arkadaşlarımız da oldu. Ama sonuç itibariyle kongreye girdiğimizde yine tek adaylı bir şekilde kongre gerçekleştirdik. Gerçekten güzel bir coşkuyla iyi bir toy içerisinde oldu.
Peki Recep'le benim hikayemi biliyor musun? Recep 3. sırada milletvekili adayıyken ben 4. sırada milletvekili adayıydım.
Öyle mi? Onu bilmiyordum.
350 bin kilometre Recep'i taşıdım. 350 bin kilometre ve İstanbul'dan gelerekten taşıdım. Recep'in kalkıp da divandaki buranın artık abisi. Buranın artık büyüğü. İlk İYİ Parti kurulduğu zaman Recep'e sorabilirsin. İlk bağışı da ben yaptım o dönemin içerisinde. Kalkıp da Efeler'de işte şu konuşma oldu, bu konuşma oldu, işte müsaade etmediler şeklindeki ifadesi yadırgandı. Şimdi bakın siz çok güzel bir ifade kullandınız. Bunlar artık biz partilerin üstünde, partinin üstünde abi durumunda olduğumuz için muhalefet de olur, o da olur, bu da olur. Ama Recep seviyesinde bir insanın bu konuyu konuşması doğru değil. Bak ne kadar güzel ifade ettiniz. Doğrusu da bu.
Şimdi bakın size şunu da söyleyeyim. Eksik kaldı aslında konuşmamda. Tabii biliyorsunuz Recep Başkan, <clears throat> Ahmet Başkan göreve geldiği andan itibaren çok benimsemedi, muhalifti de.
Evet.
Ama buna rağmen Ahmet Başkan Nasıl ki hem kurucu il başkanımız Recep Taner Bey hem de kurucu Efeler Merkez İlçe Başkanımız Pınar Hanım nasıl divandaysa aynı şekilde listelere baktıysanız her ikisi de üst kurul delegesi olarak yazıldı.
Bir de bir de <laughs> ya Ahmet Bey'in yani onu üst kurul delegesi yazmaması lazımdı.
Evet. Ve yani burada tabii ki Recep Başkan yaşça hepimizin büyüğü, abisi.
Olabilir. Bunlar geçmişte kaldı.
Dolayısıyla bunlar gelir geçer. Anladığım kadarıyla Efeler İlçe Kongresi'nde biraz üzmüşler kendisini.
Hoş görüyoruz.
O da duygusallık yapıp bunu dile getirdi. Bunlar çok önemli değil.
Değil.
Kongreler konuşulacak, dertleşilecek, yanlışların söylenebileceği aslında yerlerdir.
Doğru.
Bu bakımdan muhalefetin de yapıldığı yerlerdir. Yani tekraren söylüyorum. Yani göreve Ahmet Başkan göreve geldiği andan itibaren Recep Bey kendisini benimsemedi, çok tasvip etmedi. Hep bu anlamda muhalefet etmesine rağmen Ahmet Başkan o benim büyüğüm, abimdir dedi. Kurucu il başkanımdır dedi. Aynı şekilde Pınar Hanım da kurucu merkez ilçe başkanımız dedi. Hem divanda görev aldılar hem de ki üst kurul delegesi sayısı çok azdır. İlçe başkanlarınızı yazıyorsunuz. Çok az sayıda, zaten 23 kişi. Dolayısıyla üst kurul delegesi de bir partideki en prestijli, en kutsal görevlerden bir tanesidir. Çünkü genel başkanı seçiyor.
Evet.
Dolayısıyla her ikisi de aynı zamanda Ahmet Başkan üst kurul delegesi yazdı. Bu aslında şunu gösteriyor. Yeni yönetim burada, bunu ben de tabii istiyorum. İktidarı, muhalefeti, yani parti içi iktidarı, muhalefeti birlik, beraberlik içerisinde bu parti Aydın'da da Türkiye genelinde de iktidara taşıyacak bir birlikteliği oluşturmak istiyor. Küskünlüklerin, kırgınlıkların bitirildiği bütünleşik bir yapı istiyoruz. Bunun için de bugün o adım atıldı.
Ben partili, yani geçmişte bu işleri bilen bir insan olaraktan İYİ Parti'nin sallantılı siz o zamanlar burada yoktunuz. Sallantılı dönemlerinde yaşadım. Yapılan kongreleri de yaşadım. Ama bugün iktidara yürüyen İYİ Parti'yi gördüm. Burada Aydın için söylüyorum. Burada senin emeğin çok büyük.
Estağfurullah.
Bunda tevazu gösterme. Ahmet'e de aynı şeyi söyledim biraz evvel yaptığım röportajda. Yani öyle bir kompak hale getirdiniz ki Aydın'da İYİ Parti'yi iktidara yürüyecek noktaya getirdiniz. Nasıl yaptınız bunu? Yani bu Sayın Karakaş'ın bir özelliği olması lazım. Bunun tılsımını söyler misin? Yani sen hiçbir zaman şunu yapmadın. Ben milletvekiliyim havasına tak, biz ne milletvekilleri gördük burada. <laughs> Ama siz Karakaş olaraktan hep teşkilatınız yanında, hep Aydın'ın yanında oldunuz. İşte bugün kongre bunu gösterdi. Yani coşkulu, candan bir kongre. Bir tılsımını anlatır mısınız?
Estağfurullah. Ahmet abicim, bu benim yaklaşık 17 yıl Özel Kalem Müdürlüğü ve genel merkezden olaylara bakmanın verdiği bir avantaj.
Nerenin Özel Kalem Müdürlüğü? Ben biliyorum da okuyucularım.
Evet, ben 94-97 yıllar arasında rahmetli Başbuğ Alparslan Türkeş Bey'in son 3 yılında, vefatından önceki son 3 yılında özel kalemiyim. 97'den de 2011'e kadar 14 yılda Devlet Bey'in özel kalem müdürlüğünü yaptım. Tabii genel merkezde siyaset yaparken onun avantajı şu oluyor.
Büyük olay.
Yukarıdan baktığınızda, yani genel merkezden baktığınızda aşağıda yapılan her yanlışı görüp izleme şansınız oluyor. Dolayısıyla bu beraberinde bir tecrübe getiriyor. Birincisi bu. İkincisi de ben hep Yunus Emre'yi kendime düstur edinmişimdir. Yani Yunus Emre de geçmişte Anadolu'da Türk beylikleri birbirine düştüğünde tüm Anadolu'yu dolaşıp Türk beyliklerini bir araya getirmiş, güç oluşturmuştu. Ben Aydın'a geldiğimde de milletvekili adayıyken de işte bana televizyon programında olsun, gittiğim yerlerde olsun bana hep şunu sormuşlardı. Demişlerdi ki en büyük projen ne? Ben de demiştim ki benim en büyük projem şu. Ben Aydın'da gördüğüm en büyük eksik Aydın'ın lobisi olmamasıydı. O yüzden Aydın'ın hepimiz hangi partili olursak olalım, hepimizin ortak paydası Aydın. Dolayısıyla hepimiz Aydın için çalışıyoruz, Aydın için çaba gösteriyoruz. O zaman dedim, biz bütün milletvekilleri bir araya gelip Aydın lobisi oluşturmalıyız, bu birliği sağlamalıyız ve Aydın'ın meselelerini de siyaset üstü bir mesele olarak görüp birlikte çözmeliyiz demiştim.
Ve seçimler olduktan kısa bir süre sonra, 2 yıl sonra biz bu birlikteliği de başardık aslında. Bütün milletvekilleri bir araya gelip Aydın'ın meselelerini birlikte konuşup birlikte çözme yoluna gittik.
Ne oldu sonra İbrahim Bey?
O devam ediyor. En son Aydın'ın ulaştırma problemleriyle ilgili en son 8 milletvekili, vali ve oda başkanları birlikte Ulaştırma Bakanı'na gittik. Bu süreç devam edecektir de. Sadece şu an nazik bir dönem var Aydın siyaseti açısından. Bu nazik dönemde biraz,
Dur oraya geçme. Şu tılsımı bana söyle. Yani bugün kongre yaptınız. Çok coşkulu bir kongreydi. İktidara yürüyen bir İYİ Parti delegeleriyle yaptınız ve bu hale getirdiniz. Bunun formülünü söyler misin bana? Yani bu özel kalem müdürlüğünden falan değil. Alkış alıyoruz şimdi.
evet, Ahmet Başkan'ın il başkanlığı seçiminin sonuçları açıklanıyor.
Evet.
Abi bu işin tılsımı şu. Bir, siyasette hoşgörülü olmak lazım. Siyasette etik ahlak kurallara uymak lazım. Ve siyasette kutuplaştırmadan birleştirici olmak lazım. Bakınız, ben Aydın'a geldiğim andan itibaren hiçbir siyasetçi arkadaşımla ilgili isim vererek muhalefet yapmadım. Ben muhalefetimi de hep genel muhalefet üzerinden yaptım. Aydın'da siyaset yapan hiçbir arkadaşımla, yani sadece parti içi değil, değişik partilerde de olsun, hiçbir arkadaşımla hiçbir problemim yok. Tam tersi karşılıklı sevgi saygı içerisindeyiz. Yani siz yaklaşımınız doğru olursa insanların yaklaşımı da doğru olur. Aynı şey parti içi muhalefet için de geçerli. Yani parti içindeki muhalefet yapan, şu an mevcut yönetime muhalefet yapan arkadaşlarla da benim diyaloğum çok iyi. Bir sorunları olduğunda beni ararlar. Bir araya geliriz. Yani ben kutuplaşmadan her zaman uzak durmuşumdur. Kutuplaşmaya karşı olan bir insanımdır. Her zaman için birlikte keramet vardır.
Demek ki formül bu.
Evet.
Birlikte keramet var diyor Sayın Ömer Karakaş.
Kesinlikle. Kesinlikle.
O zaman biraz Aydın siyasetine kısa şey yapalım. Neticeyi alabildik mi acaba? Bir öğrenir misiniz? Kaç rey?
Sonuç nedir? Bir öğrenin sonucu bana.
Ömer Bey burada bir açıklasın kendisi. Aydın'da Özlem Çerçioğlu'nun AK Parti'ye geçişini bir yorumlar mısınız? AK Parti'de yani Özlem Çerçioğlu'nun seçilirken almış olduğu 340 bin reyi Cumhuriyet Halk Partililer hep kendi üstlerine alıyorlar.
Diyorlar ki reyimiz diyorlar. Halbuki burada 103 binlik bir rey potansiyeli var. Bu rey yani İYİ Parti'nin hiç gündemde anlattığı konu değil, siz de anlatmıyorsunuz. 100 binlik reyinizden fazla mı geçtiniz? Ne diyor bu Cumhuriyet Halk Partililer? Yani 340 bin rey onun kendisinin değil. Onun kendisinin değil. Yani İYİ Parti'nin Özlem Çerçioğlu'na verdiği bu destek yok mu farz ediliyor? Ne diyorsun Sayın Milletvekilim?
Şimdi tabii öncelikle ben başka partilerin iç işlerine karışmayı çok doğru bulmuyorum. Ancak şunu söylemek istiyorum. Bir partiden seçildikten sonra ister belediye başkanı olsun, ister milletvekili olsun, istifa edip başka bir partiye geçmesini doğru bulmuyorum. Ki bunu geçmişte hep o örneği de veririm. Şanlıurfa Milletvekili Ahmet Eşref Fakıbaba AK Parti'den milletvekiliyken istifa edip İYİ Parti'ye geçti.
Çok iyi biliyorum.
Ancak dedi ki ben AK Parti'nin oylarıyla seçildim. Dolayısıyla bana oy veren insanlar bana değil AK Parti'ye oy verdi. O yüzden ben milletvekilliğinden de istifa ediyorum dedi ve milletvekilliğinden de istifa etti.
Biliyorum.
Ve çok büyük, onurlu bir duruş sergilemişti.
Doğru.
O bakımdan yani sadece Özlem Hanım üzerinde demiyorum ben. Ben herkes için aynı şeyi söylüyorum. Parti değiştirmeyi doğru bulmuyorum. Ancak şunu da belirtmek istiyorum. Yani Cumhuriyet Halk Partisi işte Özlem Hanım'ın AK Parti'ye geçmesinden kaynaklı işte kıyamet koparırken bir de kendilerine bakmaları lazım. Yani İYİ Parti'den seçilmiş birçok milletvekilini de İYİ Parti'nin helal oylarıyla seçilmiş birçok milletvekili arkadaşımı da Cumhuriyet Halk Partisi transfer etti.
Delegeli şeyleri de, meclis üyeleri de.
Tabii transfer etti, rozet taktı. Diğer taraftan bakıyorsunuz işte Kuşadası'nda belediye başkanı bizim belediye meclis üyelerimize çok ağır baskı yapıyorlar. Çok ağır baskı yapıyorlar. Transfer etmeye çalışıyorlar. Bu şeye benziyor.
Evet.
Önce yani iğneyi kendinize batıracaksınız, çuvaldızı başkasına lafı var ya. Önce kendiniz de doğru yapacaksınız. Bir şeyi eleştiriyorsanız o etik ahlak kurallarına siz de dikkat edeceksiniz ki başkasını eleştirebilirsiniz. O yüzden ben yanlış buluyorum ama başka partilerin de çok iç işlerine karışmak istemiyorum.
100 bin reyinizle ilgili ne diyeceksiniz?
Şöyle 100 bin rey konusu şudur. Biz son yerel seçimlerde İYİ Parti olarak Tek başımıza girmiştik zaten. Yani Özlem Hanım'a oy vermedik son yerel seçimlerde. Bizim kendi büyükşehir adayımız vardı. Yani Özlem Hanım Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarıyla seçildi.
Öyle mi diyorsunuz?
Tabii son yerel seçimlerde Özlem Hanım kendi Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarıyla seçildi. Bizim kendi büyükşehir adayımız vardı. Son yerel seçimlere biz İYİ Parti olarak hür ve müstakil girmiştik.
Bundan sonraki İYİ Parti Aydın'da neler yapacak? Çok kısa bir özet anlatır mısınız Ömer Bey?
İYİ Parti hem Aydın'da hem Türkiye genelinde çok hızlı bir şekilde yükselişini sürdürüyor. Ve iktidara nabzet bir parti haline gelmiştir.
Doğru.
Ben de buradaki teşkilattaki ve partili arkadaşlarımla beraber daha önce olduğu gibi gece gündüz Aydın halkıyla birlikte Aydın'ın sokaklarını, köylerini, kahvelerini, pazarlarını gezerek, insanların dertlerini dinleyerek, insanlarla iç içe birlikte siyasetime devam edeceğim. Güçlü de bir yönetim oluştu. Yeni yönetimde bu inanç ve kararlılıkta, dolayısıyla bizler hep birlikte bu partiyi halkın umudu haline getirip iktidar yapacağız. Bu hem Aydın için geçerli hem Türkiye için geçerli. Ben milletvekili seçildiğim andan itibaren yazın genel kurul tatile girer. 2 ay boyunca ben her sene Aydın'da
Sizin bir özelliğiniz var. Siz Aydın damadısınız duyduğum kadarıyla.
evet,
Turgut kardeşimden duydum. Öyle mi? Ben bunu bilmiyordum.
evet, benim eşim Aydınlı.
Aa.
Aydın'ın evet eniştesiyim ben.
Aa, vallahi bilmiyordum bak.
Dolayısıyla tabii ben Aydın'ın eniştesiyim. Yani insanlar hani kontenjan aday falan diye beni çok yabancı zannediyorlar ama ben Aydın'ın eniştesiyim.
Evet, evet, evet. <laughs>
Şimdi ben iki ay her sene Aydın'ın tüm köylerini, kahvelerini, sokaklarını gezerim. İnsanların halini hatırını sorarım. Ve gittiğimde de hep şunu söyler. Derim ki arkadaşlar ben buraya siyaset yapmaya gelmedim. Gider kahveye otururum vatandaşın içine. Ben buraya siyaset yapmaya gelmedim. Evet, ben milletvekili adayıyken İYİ Parti'nin adayı olarak sizin karşınızdaydım. Ancak milletvekili seçildikten sonra hangi partili olursanız olun ben hepinizin milletvekiliyim. Dolayısıyla ben sizlerin dertlerini dinlemeye, sorunlarını çözmek için geldim. Ha yarın seçim dönemi geldiğinde yine demokratik hakkınızı kullanır, istediğiniz partiye oy verirsiniz diyor. Bu bakımdan ben hep sahadayım, sahada olmaya devam edeceğim. Evet,
Şu il başkanı çağırsana.
evet ben Aydın'ın eniştesiyim. Uzun zamandan beri 2000 yılında evlenmiştim. 25 yıldır ben Aydın'la birlikteyim. Sürekli Aydın'a gidip gelirim. Burada kendi evim de var. Geldiğimde evimde kalırım.
Ha öyle mi?
Tabii kendi evimde var.
Ahmetciğim şöyle yanına gel.
Geldiğimde kendi evimde kalırım. Dolayısıyla şu anda da sizler de takip ediyorsunuzdur. Aydın'ın meselelerini hem genel kurulda hem mecliste benim kadar gündeme taşıyan ikinci bir arkadaşım gerçekten yok.
Takip ediyorum. Çok doğru.
O yüzden de en son işte geçen hafta Aydın'ımızın şu an en büyük problemlerinden
Sayın Milletvekilim, ondan evvel bu ekranda Sayın seçilmiş il başkanımı bir tebrik etmenizi ikiniz yan yana şöyle alalım.
tabii ki. Gel başkanım yanıma.
Şimdi değerli izleyici, bu ilk defa oluyor zannediyorum. Aydın Milletvekili karşımda oturuyor, İYİ Parti'nin Ömer kardeşim ve eniştemiz olaraktan. Yan tarafta da atanmış değil artık, seçilmiş bir il başkanı. Bir tebrik edin karşımıza ekranımda. <laughs> Evet, ne söyleyeceksiniz kendisine? Ne öneri bulunacaksınız?
Başkanımız zaten atandığı süreçte de başarılı bir il başkanlığı yürüttü. Dolayısıyla bu seçimde de rakipsiz bir şekilde tek adayla bir kongre gerçekleştirdi. Güç tazeledi.
Evet. Ahmetciğim sen ne diyeceksin? Tebrik ediyorum. Yani ekranda ne güzel tesadüf.
Sağ olun. Çok çok teşekkür ederim. Sayın Vekilim de teşekkür ederim.
Hem bir tarafta eniştemiz, bir tarafta da sen kardeşim varsın.
Evet.
Neler söyleyeceksin Sayın Milletvekilimizin yanında? Hem seçmenine hem Aydın halkına.
Tabii atanmışlıkta çalışma tabii ki yaptık. Hiçbir sorun olmadı. Şimdi de üzerimize daha fazla bir yük geldi. Artık seçilmiş il başkanı olarak
Nereye aldın?
<laughs> Aydın'ı aldık.
<laughs>
<laughs>
Ama benim bir iddiam var. Turgut'tan iddiam var. 525 aldın mı?
Yok, 500 değil.
Öyle mi? Neyse peki sen de kalsın o zaman.
Sağ olun.
Tebrik ediyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Ekranda ikinizi bir araya getirdiğim için mutluyum ben de.
Sağ olun.
Sizi kutluyorum. Biz o zaman tekrar milletvekilimizden bir baş başa kalalım.
Çok teşekkür ederim. Tabii ki, tabii ki. Buyurun.
Söyleyeceğim bir şey var mı Aydın'a, Türk seçmene ve Aydın'a?
Bütün delegelerimize, üyelerimize çok teşekkür ederim. Yani buraya kadar hepsi geldiler.
Evet.
Bizleri onurlandırdılar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sayın Vekilim de hem İzmir'e gitti. Son 5 dakikada yetişti.
Öyle mi?
Oyunu da kullandı. Ona da teşekkür ediyorum.
Sağ olsun.
Herkese teşekkürlerimi buradan iletiyorum.
O zaman biz röportajımıza devam edelim.
Tabii buyurun, buyurun.
Teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, gazetecilikte esas olan şey şu. Anı yakalayabiliyorsanız başarılısınız. Anı yakalayamıyorsanız hiçbir zaman başarılı değilsiniz. Bu politikacı için de geçerli Ömer Bey. Şimdi efendim kardeşimiz bizim artık ben yeni öğrendim eniştemiz ve Aydın'ın damat. Zaten biz hep böyle akıllı damatları alırız. <laughs> Son sözlerini alayım Sayın Milletvekili.
Son sözler şunu söyleyeyim.
Önümüzdeki günlerde tekrar yapacağız ama o zaman proje üzerinde konuşacağız.
Öncelikle şunu söyleyeyim ben. Ülkemiz sıkıntılı bir süreçten geçiyor.
Evet.
Gerçekten çok sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Biz hele hele ülkenin bölünmeye çalışıldığı, terörün, teröristin el üstünde tutulduğu, ambalajlanarak terörsüz Türkiye adı verildiği, ancak hain planların yürütüldüğü bir süreçten geçiyor. O bakımdan bu milletin hele hele Aydın kurtuluş mücadelesi vermiş, milli mücadeleyi başlatmış, milliyetçi, vatansever insanların yaşadığı bir coğrafya, topraklar. O bakımdan halkımızın bu sürece duyarlı olması lazım. Hele hele milli meselelerde çok daha duyarlı olması lazım. Çok sık kullandığım bir laf vardır. Çok fazla problemimiz olabilir, ekonomik problemimiz de olabilir, başka problemlerimiz de olabilir ama hep söylediğim bir şey vardır. Açlığın telafisi olur ama vatansızlığın asla. O bakımdan ülkemize, milletimize, cumhuriyete sahip çıkmamız lazım. Ayrıca yarın 10 Kasım Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha rahmetle, minnetle anıyorum. Yarın da Allah nasip ederse biz tüm Türkiye genelinde başta Ankara olmak üzere mevlüt okutacağız, lokma döktüreceğiz.
O çok Sayın Başkan çok güzel bir ifade Hacı Bayram'da galiba.
Tabii Ankara'da Hacı Bayram'da biz Türkiye genelinde de yapıyoruz bunu.
Mevlüt okutacaksınız.
İYİ Parti olarak biz Aydın'da da yapacağız bunu. Dolayısıyla biz atamızı en iyi şekilde fatihalarla, Kur'an tevhid'iyle anmamız lazım. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. O zaman sana madem ki milli mücadeleye bu kadar önem veriyorsun, sana Aydın Valisi'yle bir itişip kakışmam var. Onu söyleyeyim. Onu da bir lütfen Aydın Valisi'ne bir soru ver. Aydın Holü'nde Yörük Ali Efe'ye, Atatürk'e ve Aydınlı Çete Ayşe'nin olduğu Recep Yazıcıoğlu'nun yaptırdığı, İbrahim Çallı'nın talebesine yaptırdığı rölyefler vardı. Bu rölyefleri kazıttırdı. Lütfen Aydın Valisi'ne kazıttı, evet.
Kazıttı mı?
Kazıttı, haberiniz yok mu?
Kazıttı. Yarın lütfen kendisine ve bu yüzden biz kendisiyle mahkemelik olduk. Şunu soruyorum kendisine. Aydın'ın milli mücadelesindeki Yörük Ali Efe, Çete Ayşe ve Kuvayi Milliye'deki Atatürk rölyeflerini yaptıran Recep Yazıcıoğlu'nun bu rölyeflerini niye kazıtmış Allah aşkına Ömerciğim bir soru ver. Bu madem ki bu kadar İYİ Parti'nin hassasiyeti var, bunu sormanı rica ediyorum. Biz bu konudan ötürü de kendisine mahkemelik olsun, gönlü hoş olsun. O buradan gidecek ama buranın sahibi biziz.
Kendisine soracağım.
Lütfen sormanızı rica ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bu söyleşi için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Hürmet ediyorum.
Çoluğunla çocuğunla mutlu ol. Hep başımızda ol.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum abicim.
Ömerciğim, çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Aydın İYİ Parti Milletvekili Sayın Ömer Karakaş'la çok güzel bir sohbet yaptık.
Evet, tekrar hayırlı olsun. Kazandı mı Ahmet Başkan?
Ne kadar miktarlar, seçim rakamları öğrendiniz mi? Ahmet Bey seçim, çok teşekkür ederim canım. 355 oy aldı. 9 oy geçersiz. Kaç delege kaçtı?
364 toplam. 364. Kullanılan oy var.
364 efendim.
Kullanılan oy sayısı 364 şu an.
Geç karşıma söyle. Geç, gir, gir, gir bakayım. Söyle bakayım.
Kullanılan oy sayısı 364. 9 oy geçersiz.
Evet.
Boş oy var. 355 oy da Ahmet Başkan'a çıktı.
Delege ne? Delege ne kadar?
Delege sayısını tam bilmiyorum. Öğreneyim size vereceğim.
Tamam. Şimdi kutlamalar yapılıyor ve dolayısıyla Ahmet Başkan 355 oy alaraktan başkan seçildi. Ben de kendisini buradan kutluyorum. Görüşmek üzere. İyi günler efendim. Aydın'dan selamlar. Efeler Diyarı'ndan size selamlar.